Evet arkadaşlar merhaba. Epeydir görüşemedik. Sizlerle bugün yeni bir projeye başlayacağım. Onun başlangıcını yapayım diyorum. Bu off-road aracımıza e, trafikte kullanması sıkıntı olduğu için bir römork yapmayı düşünüyorum. Sağa sola araziye götürmek için. Çünkü aracın hurdadan aldığımız için, yaptığımız için plakası yok, evrağı olmadığı için sıkıntı olabilir diye bunu taşıma amaçlı ve normal günlük hayatta da yine zaten aracımızda çeki demiri var. Römork olarak da kullanmak için hem römork hem çeki aparatı olarak böyle bir cihaz yapmayı, alet yapmayı düşünüyorum. Kafamda bir proje var. Bakalım şimdi hurdalığa gidip bir şeyler araştıracağım. Ne buluruz ne bulamayız diye. Geçen gün gittiğimde bir tane Renault Manager vardı. Şey Manager diyorum, Renault Master vardı. Onlar biliyorsunuz önden çekişli. Arka dingilini kullanabiliriz. Onun dingilini almayı düşünüyorum. Bakalım anlaşabileceğiz mi adamla. Ee, ondan sonra da yavaş yavaş projeye başlayalım. Kafamızda bir şey çizdik ama yapabilir miyiz, olur mu olmaz mı tam karar veremedim. Ölçülerine bakacağız gelince. Ona göre bir başlangıç yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet, dingilimizi buradan uzatacağız arkadaşlar. Orada tabii alırken video çekmek isterdim ama orada bir cihazda problem çıktı. Kaydını yapamadık. Ee, getirdik dingilimizi. Tabii e, ha dedim her şey olmuyor. İndirirken buradaki fren disklerinden birini sağ olsun hurdacı arkadaş yukarıdan aşağı bırakınca şey aracı diski kırdı. Yaklaşık bir gün o diski aradım. Çünkü Renault Master diski her ha dedim bu tip yerlerde, küçük yerlerde bulunmuyor. Zar zor diski bulduk. Şimdi montajlarını yaptım, teker montajlarını. Ama bu tarafın freninde tabi diskler aynı olmadığı için bu taraf kapma yaptı. Bu taraf dönmüyor şu an. Şimdi onu sökeceğim. Bu tarafı sökeceğim. E, kaliperini oradan ayarlamalarını yapacağım. Frenini gevşeteceğim. İşte W D kırk ile yağlayacağım. Belki balatasından alabilirim biraz dönebilmesi için. O tarafta sıkıntı yok ama bu taraf kapıyor. Tabii belki araç yükü yedip çektiği zaman döner ama şu an boşta sıkıntı yapıyor. Biraz takılıyor. Onu ayarlayacağız. Kısaca gösterecek olursam az önce dediğim gibi dingili uzattık kırk santim kadar. Yani tamamıyla üstüne bindirmeyi düşünmüyorum. Çünkü tek teker dingil de aracı komple üzerine bindirmek sıkıntılı olabilir. Bir deneyeceğiz. Bu arkadan şu dingilin önüne ön tekeri bindirmeyi deneyeceğim. Bu taraf işte altı değmezse römorkun üzerine üzerine çekerek götüreceğiz. Ama tabii lastikler benim umduğumdan büyük çıktı. Ticari lastik olduğu için. Normalde biraz daha alçak olsaydı benim daha iyi işime gelecekti. Şimdi biraz yüksek kaçtı. Bakalım şöyle bir zaten tamamen tamamen bitirmedim. Punta kaynaklarını attım sadece bir tasarım ortaya çıksın diye. Yani komple kaynakları yeniden dönülecek zaten.
Bir deneyeceğim, üzerine bir ölçüp biçeceğiz. Üzerine binerse buraya şu bölüme basacak teker. Şöyle şu bölüme. Şu amortisör bu tarafa kalacak. Teker buraya basacak. Şu dingilin ön kısmına basacak yani buraya. Ön teker buraya bastığı zaman bu arka taraf değmeden, burası değmeden kurtarırsa arkasına bindirme yapacağız. Normal zamanda da burayı kapatıp römork olarak kullanacağız. Yapamazsak o zaman arkadan şaseyi biraz daha uzatırım. Üzerine komple çıkartmalı yaparız. Ee, tabii öyle olmasını istemiyorum. Çünkü komple e, üzerine bindirdiğim zaman fren yaptığımızda ön çeki demirine, aracın üzerindeki çeki demirine mile çok yük düşebilir. Bunu açıkçası çok istemiyorum. Normalde üzerine komple taşıma, üzerine çıkartmalı dingillerin çift dingil olması lazım. He, tek dingil yapıp da satan, bu şekilde kullanan da var ama bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Yapabilirsem dediğim sistemde yapmaya çalışacağım. Olmazsa üzerine çıkartma yöntemini yapacağız mecburen son çare olarak. E, profillerimiz üçe altı, üç milim profil. Daha kalın da kullanılabilir ama gereksiz ağırlık yapar. Bu da şu işimizi görecek gibi. iki buçuğu falan biraz gözüm kesmedi. Ne olur ne olmaz diye kalın olsun dedik. Makasıyla, dingiliyle, freniyle komple Renault Master'ın arka sistemi. Yapabilirsem fren sisteminde tabii hidrolik yapacağım. Hem el freni çalışacak buradan, hem de hidrolik sistem yapacağım. Kafayı da e, frenli kaplin takacağız bakalım. Çünkü bunun ağırlığı nereden baksan bir tondur. Aracı itmesin diye kafayı da frenli yapacağız. Bize kolay gelsin. Yavaş yavaş başlayayım. Sıkışmış olan fren merkezimizi söktük arkadaşlar. Bu pistonun içine e, hidrolik bastık. Hidrolikle temizledik pistonun oraları V D kırkta hidrolikle. Buraların her tarafını hidrolikle yağladık güzelce. Buradaki pislikleri, evet, buraları güzelce hidrolik dedik. Az önce video kesildi yanlışlıkla. E, pistonun içini temizledik. Buraları hidrolikle temizledik. V D kırk sıktık hepsine. Sonra el fren telimize çekiçle vurarak pistonu dışarı attırdık. Dış kısma. Baktık bir sıkıntısı var mı diye. Bir sıkıntısı yok. Tekrar buraları V D kırkladık, yağladık. Hatta ben biraz daha sıkacağım şimdi. Çünkü piston içeri gidecek. Böyle bir mekanizma yaptım ben hızlıca. Böyle bir iki tane boru pistonun araya girecek şekilde, şuraya basacak şekilde. Arkasına bir tane somunu kaynattım. Somun sabit olduğu için burada sabit kaldığı için, dönemediği için buradan bunu çevirdikçe biz kafadaki vidayı çevirdikçe piston ileri gitmiş oluyor. Bu şekilde de pistonumuzu içeri doğru basıyoruz arkadaşlar. Çünkü dışarı çıkmıştı pistonumuz. Buradan el freni çekince tekrardan bu şekilde şimdi içeri bastırdık. Bastırıyoruz.
Ben buradan sıktıkça el freni çubuğu da geri gelecek yavaş yavaş. Pardon, anahtar sıyırdı. Geriye doğru atıyor arkaya doğru gittikçe. Gördüğünüz gibi. Çünkü içindeki mekanizma dönüyor, arkaya doğru teli ittiriyor. Daha doğrusu teli çeken kolu. Buradan çevirdikçe ben tabii bir elle kamerayla çekip bir elle iş yapmak zor bir iş arkadaşlar. Sona dayanmış mı? Sona dayanmasına az kalmış. Piston da bayağı içeri gitti gördüğünüz gibi. Tabii bunlar için özellikle frencilerde aparatlar var da. Evet, şu an mengeneden kaydı. Gerek yok. Aynı sistemi biz de basit bir yolla yapabiliyoruz yani. Tek elle çalışılmıyor arkadaşlar. Ben şunu bitireyim. Evet arkadaşlar. Şimdi fren merkezimizi ayarladık. Önceden o teker sıkıydı, dönmüyordu. Artık şu an hareket ettirebiliyoruz. Burada gevşedi. Böyle göstereyim. Artık burası da gidiyor geliyor. Bundan yana bir sıkıntımız kalmadı. Burada montajını yaparken dün, daha doğrusu şeyden sökerken ben ilk başta makaslarını almayacaktım. Sadece normal çeki aracı yapacaktım. Arkadaşlar ısrar edince aldık. Şuradan saplamaları kesmiştik. Direkt mecburen onu tekrardan güzel bir şekilde kaynattım. Diğer saplamalar sağlam. Onun bir tanesini kesmiştik biz karar verinceye kadar. Onu yaptık. Şu an tekerlekleri sürüp yürür hale geldi. Şimdi ölçüm biçim işlerini yapacağız. Bakalım arkadan yüklediğimiz zaman bu dingilin önüne buraya bastıracağız. Şu kısım değecek mi değmeyecek mi? Havada kalacak mı kalmayacak mı diye. Bunun bir hesabını kitabını yapacağız. Eğer kurtarırsa üzerine bindirmeli, ön tekeri bindirmeli çekeceğiz aracı. Kurtarmazsa arka tarafı dingili uzatıp komple üstüne bindirmeli yaparız son çare. Bu şekilde yapabilirsek benim için daha pratik olacak ama tabii. Evet, devam arkadaşlar.